Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hot Wheels Raijin Express'i açıyoruz. Bu bir Japon arabası gibi bir şey. Hot Wheels'ın Art Cars diye geçiyor. Hemen şunu açayım. Ya açılmayan kutu yapmışlar ya. Arabamız böyle. Burası da böyle dokulu bir resim var. Gerçekten de elinizle hissedebiliyorsunuz. Bu aynı resimindeki gibi böyle sarı gibi. Şurada bir boya lekesi gibi bir şey var da anlayamadım onu. Burada da aynı şey var. Ejderha galiba. Burada da Japonca bir şey var. Böyle basık gibi bir araba yapmışlar. Şöyle ismini de göstereyim. Üstü böyle sanki köpeklerin yediği kemiğe benziyor. Buraya bence küçük bir Hot Wheels ya da Hot Wheels'ın motoru sığar. Şurada önünde böyle gemi gibi şey var. Bunlar da LED aydınlatma gibi. Bunun gerçeklerini ben videolarda görmüştüm. İsteyen YouTube'dan bakabilir. Keşke şurada stok detaylarını yapsalardı. Ama şu tırtıklı detay gerçek tır gibi. <clears throat> Şu alışveriş merkezindeki şeylere benziyor. Yürüyen merdivendeki şeylere benziyor. Şurada bazı çizikler de var. <clears throat> Bunun iki modeli daha var. Bulabilirsem onların da videosu gelir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.